Ne yaptın lan, ne yapıyorsun?
İyidir abi senden.
Osman abi iki çay çek buraya.
Tamamdır, getiriyorum. Evet sayın seyirciler, herkes ekrana. 13. yaz oyunları başlıyor. Kazanana 1 milyon dolar vereceğiz. Evet, şu an her ülkeden 2 kişi bekleniyor. Daha sadece Amerikalılar katıldı. Tüm ülkelerin katılımı bekleniyor. Amerikalılar çok iddialı ve çok hırslı. Unutmayın, ödül 1 milyon dolar.
Biz Amerikalıyız. Önümüze kim çıkarsa ezeriz. Hele hele o Türkler buraya gelmesin. O Türkleri ezeceğiz.
Oğlum şu yarışmaya katılsana lan.
Ya abi manyak mısın? Saçmalama git, ne yarışması?
Lan oğlum niye saçmalayalım? Katıl. Hem parası da büyükmüş. Kazanırsınız. Hem de ülkeyi temsil edersiniz.
Abi vallahi katılalım ya. Ne olacak? İyi olur. Hem kazanırız. He, ne dersin? Ülkemizi temsil ederiz.
Lan oğlum sen de mi saçmalama, ne yarışması? Siz manyak mısınız harbi?
Ya oğlum saçmalama bak, gel katıl. Kazanırsınız. Vallahi kazanırsınız. Ben sizde o kabiliyeti görüyorum.
Tamam anlaşıldı. Siz beni rahat bırakmayacaksınız. Tamam hadi katılıyoruz. Oğlum git nereden başvurursa başvur. Katılıyoruz tamam.
Vallahi mı? Tamam abi tamam, hemen gidiyorum.
Ay şerefsiz vay.
Ne yarışması ya, ne yarışması? Hani evlenecektin, bir de yarışma çıkardın. Kim bilir ne zaman geleceksin oradan. Of aşkım of.
Ben de dedim aynısını aşkım. Dinlemediler. Her neyse hem gideriz para kazanırız olmazsa. Hayatımız kurtulur. Çok para verecekler.
Sen de haklısın aşkım. Oralarda beni unutma. Tamam mı?
Unutur muyum hiç? Benim gözüm senden başkasını görmüyor.
Hadi oğlum görüşürüz. Yolunuz açık olsun. Allah ayağınıza taş değdirmesin.
Allah'ın izniyle inşallah gideceğiz, ülkemizi temsil edeceğiz. O yarışmayı kazanıp geleceğiz. Amerikalılara, Türk'ün gücünü göstereceğiz. Anlaşıldı mı? Hadi gidiyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar eğer bu film devam etmesini istiyorsanız bu videoya 3000 like geldiği takdirde bu film devam edecektir. Öncelikle hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size ufak bir uygulamadan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki benim de yayın yaptığım bir uygulama var. Bu uygulamayı beni yakından takip edenler az çok biliyordur. Bigolive. Biliyorsunuz ki ben de artık Bigolive'da yayıncıyım, yayın yapıyorum.
Önceden bigolive sohbet planı çıkıyordu ama artık yavaş yavaş oyun planıyla öne çıkmaya başladı. Artık Bigolive'da pek çok oyuncu, yayıncı yayın yapıyor ve çok sayıda ödüllü turnuvalar falan yapıyor. Yani siz de indirip bu turnuvalara katılabilirsiniz. Ondan ziyade biliyorsunuz zaten ben de yayın yapıyorum. Beni seven herkesi de bigolive'e bekliyorum. Açıklamaya bigolive linkimi koyacağım. Bigolive linkine tıklayaraktan da, ama benim linkimden özellikle bak, açıklamaya yorumlara koyacağım. O linke basarak Bigolive'e indirip direkt benim yayınlara gelebilirsiniz. Arama kısmına direkt Mehmet Ali yazdığınızda zaten en başta ben çıkıyorum. Direkt takip edip Bigolive'a gelirseniz hep mutlu olur, çok mutlu olurum. Biz de orada ödüllü turnuvalar falan yaparız inşallah. Yavaş yavaş. Ama ondan önce tabii ki Bigolive'a gelmeniz lazım.
Tamam.
Tamamen ücretsiz bir şekilde indirip, yani telefonunuzda neyse Play Store, App Store olabilir. Tamamen ücretsiz bir şekilde benim linkimden indirip Bigolive'a benim yayınlarıma gelebilirsiniz. Her akşam saat fazla belli olmuyor ama genellikle saat 9-10 civarı yapıyorum. Bazen gece yapıyorum. Tabi gece uyuyorsunuzdur ama gelip takip etmeniz yeterli olacaktır. Yayınlarda elinizden geldiğince gelmeye çalışırsanız beni canı gönülden mutlu edersiniz. Dediğim gibi artık Bigolive'da bir yayın platformu, daha çok oyunda da öne çıkacak. Ha bu arada şunu da bahsetmeyi demeyeceğim. Gördüğünüz gibi benim profilime girdikten sonra Bigolive'e indirdikten sonra orada Mehmet Ali Game diyor. O game'e bastıktan sonra burada katılmak için sadece dokunmanız yeterli. Katılmak için dokunduğunuz anda bana bir başvurunuz gelecek. Ben bu başvuruyu onaylayacağım. Sadece bu, yani tamamen ücretsiz bir şekilde aileme de katılmış olacaksın. Yani bir nevi PUBG'deki klan gibi düşünün. Orada bir klanımız olacak. O klana gelirseniz yani bir nevi beni çok mutlu edersiniz. Takip edip o aileye gelmeniz yeterli olacaktır. Daha çok ben bu ödüllü Royal Pass ödüllü falan turnuvaları aileden yapmayı düşünüyorum eğer yaparsam. Yani aileye katılmanız da sizin için ayrıca böyle bir yarar sağlayacaktır. Haberiniz olsun yani. Dediğim gibi açıklamaya ve yorumlara bıraktığım linkten Bigolive'ı indirip tamamen ücretsiz bir şekilde yayınlarıma gelip beni izleyebilirsiniz. Her neyse, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Öptüm sizleri. Allah'a emanet olun. Bay bay.